Burada sır makamında Allahu Teala'nın bazı insan aklının ötesinde ilim olur, irfan olur, bazı şeyler olur, belki bazı imtihanlar olur. Burada insanların aklının yetmediği birçok şeyler olur. İnsan hemen arkadaşını suçlamaz. Ya dur bakalım ya, bir sonunu bekleyelim, ne olacak? Bir der. En azından bir tarafsız kalır. Bir sonunu bekler. Ondan sonra aydınlanır, yoluna devam eder. Rabbim irfan nasip etsin. Hafi makamı, bu da Hazreti İsa'nın makamı. Tabi bunların bir işaretleri, alametleri var. Ben onlara girmiyorum. Bunlar yanıltıcıdır. Yani kendisini helak eder. Bunları ancak o hali yaşayanlar fark eder. Daha adam 20 sene olmuş kalbi Allah demiyor. Bu neyi fark edecek? Ben neyi söyleyeyim sana? Herkes anlatıyor menkıbe olarak. Üsküdar'da selamsız baba var. Kimseye selam vermezmiş. Selam efendi. Ama selamsız baba diyorlar. Çamlıca'da yatıyor. Ben zaman zaman gider ziyaret ederim. Dolayısıyla mübarek kimseye selam vermediği için şeriat devleti de şikayet etmişler. Bu kimseye selam vermiyor demişler. Bizi insan yerine koymuyor, falan etmiyor, filan etmiyor, Müslüman görmüyor gibi padişaha çeşitli entrikalarla şikayet etmişler. Padişah da tebdili kıyafet etmiş, gelmiş. Hani eski bugünkü gibi televizyonlar yok ki tanıyasınız. Padişah normal bir elbise giymiş, gelmiş. O da ayakkabıcıymış mübarek. Dükkana girer girmez mübarek, aleyküm selam padişahım hoş geldin demiş. Padişah şaşkın bakınca demiş ki padişahım beni sana şikayet mi ettiler demiş. Padişah yine şaşkın, selam vermiyor mu dediler padişahım demiş. <laughs> Evet demiş. Demiş padişahım şu cübbemi bir giy de bir benim gözümle bir bak demiş. Cübbesini giydirmiş, keramet gösteriyor. Efendim bak bakayım padişahım diyor. Bakıyor. Padişahım burada bir insan var mı? Selam verilecek biri var mı diyor. Yok. Şöyle bak yok, böyle bak yok. Bir de öyle bak diyor. Bir bakıyor. An orada 2-3 tane insan var. Padişahım ben onlara selam veriyorum diyor. Bunlara selam <laughs> verilir mi diyor. Padişah da diyor baba sen işini yap diyor. <laughs> Bana da dua et diyor, gidiyor. Şimdi benim kardeşlerim bugün ruhun hayvan olduğunu kabul etmiyor ki tedavi olsun. Nasıl tedavi olacak? Nasıl gelişeceksin?
Ha, tarikat ehliyiz ya. Kabul etmiyor kardeşim. Ruhu insan olan hayvanın yaptığını yapar mı? Ahva Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin makamıdır. Şu göğüs kafesindedir makamı da. Bu göğüs kafesi dediğimiz alan da zaten insanın da cinnin de, bak dikkat edin, İnsanın da cinnin de bulunduğu bir makamdır. İnsan göğüs kafesi öyle bir yer ki dünyadan geniş bir yerdir. Bakın, bütün düşünceler, bütün insan atmosferi de küfür atmosferine de müsait olan bir bölgedir şu göğüs kafesi. Göğüs kafesini şerlilerden koruyan kamil insan olur. Bu da neyle olur? Ayık, uyanık bir zikr ile olur. Gafletli bir zikr ile bu hakikat gerçekleşmez.